Kıymetli takipçilerim ve izleyiciler, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle köftenin yanına çok yakışan bir lezzet fasulye piyazı tarifi paylaşacağım. Herkese keyifli seyirler dilerim. Önce fasulyeyi haşlayarak başlıyoruz. Bunun için fasulyeyi en az üç dört saat önceden tuzlu su içerisinde bekletip daha sonra ister düdüklü tencere içerisinde isterseniz de normal tencerede haşlayabilirsiniz. Haşlanmış olan fasulyeyi süzüp iyice soğumasını bekledim. Genellikle ben bir kilo kuru fasulyeyi haşlayıp kullanacağım kadarını alıp kalanı buzdolabı poşetlerine koyarak derin dondurucuya kaldırıyorum. Dilediğim zaman çıkarıp fasulye piyazı tarifini hazırlıyorum. Haşlanmış hali iki su bardağı olan kuru fasulyeye bir küçük kuru soğan kullandım. Kırmızı soğan veya beyaz soğan, her ikisini de kullanabilirsiniz. Yarım ay şeklinde ince ince kuru soğanı doğradım. Doğradıktan sonra da elimle açıyorum. Maydanozun yaprak kısımlarını iyice yıkayıp daha sonra ince ince doğradım. Doğramış olduğum maydanozu da fasulyenin üzerine koydum. Domatesi yıkadım. Daha sonra kabuklarıyla birlikte küçük küpler halinde doğradım. Malzeme listesinin tamamını video altında açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Tarifi yapmadan önce mutlaka malzeme listesini okumanızı tavsiye ederim. Domatesi de kase içerisine aldıktan sonra en son olarak bir adet yeşil biber doğrayacağım. Yeşil biberin sap kısmını kesip çekirdek kısmını çıkardıktan sonra ince ince doğruyorum. Charleston biber, sivri biber veya köy biberi, dilediğiniz yeşil biberi kullanabilirsiniz.
Yeşil biberden sonra doğrama işlemi bitti. Bunu da kase içine aldım. Şimdi içerisine baharatları ekliyorum. Sumak, pul biber, karabiber ve tuz koyduktan sonra zeytinyağını ilave ettim. Hem sirke hem limon suyu kullanıyorum. Bütün malzemeleri kase içerisine aldım. Şimdi haşlanmış olan fasulyeyi ezmeden iyice tüm malzemeyi karıştırdım. Bu şekilde ben birkaç saat beklettikten sonra servis ediyorum. üç dört saat bekleyen fasulye piyazını servis tabağına alıp en son olarak fasulye piyazının olmazsa olmazı haşlanmış yumurtayı da ekleyerek köftenin yanında servis ediyorum. Videomu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer YouTube kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olup her hafta eklemiş olduğum tariflerden haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.